Furkan D O demiş, hemen başlayalım. Takım söylememiş, biz seçeceğiz. Arsenal'ı seçelim. Seçtik. Ülkeyi Türkiye seçeceğiz. Bulmak çok zor. Sonunda bulduk. Hemen ismini yazalım. Şimdi mevkisini seçelim. D O demişti olmadığı için C M seçeceğiz. Buralara ne yapacağımı söylememiş, o yüzden karışmıyorum. Son olarak kartın stilini yapacağız. Altını seçiyoruz. Sonuç. Yorumları eksiksiz doldurunuz.